Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında Beşiktaş deplasmanda karşılaştığı Fatih Karagümrük'le bir bir berabere kaldı. Siyah beyazların Süper Lig'de beş maçlık galibiyet serisi de sona erdi. Karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş, kazanmak için geldik ama istediğimizi alamadık dedi.
Evet, kazanmak için geldik buraya. Rakibimizin iyi futbol oynadığını biliyorduk ama bir de artısı vardı. Üç gün evvel müsabaka yapmadılar. Daha diri bir takımla topa sahip olan, kazandığı topla kontraya iyi çıkabilen bir takıma karşı oynuyorduk. Bizim de kazanmak için daha tempolu, hızlı oynamamız gerekiyordu. Bunu bugün sağlayamadık. Hem rakibe ilk yarıda pozisyon verdik. Gol bulmamıza rağmen oyunu tutamadık. Yani ya pasla beraber top bizde kalıp oyunu yönetmemiz gerekiyordu ya ve rakibi iyi karşılamak gerekiyordu. Maalesef ikinci yarı başında yediğimiz gol sonrası da tepkimizi ortaya koyamadık. Yani oyun tepkisi, baskılı oyunumuzu. Geçen maçta çok diri, iyi bir şekilde yaptığımız tempo bugün maça yansımadı. Büyük ihtimalle oyuncuların isteğine rağmen e, fizik güç olarak bunu ortaya koyamadık. Diğer türlü de top, aldığımız topları çok kolay kaybetmek de rakibin işine geldi. Git gellerde rakip de zaten orta sahası ve hücumu da olan oyuncuları hem teknik hem de akıllı oynayan oyuncular. Ama savunmaların üstüne gittiğimiz zaman etkili. Orada da savunmanın üstüne gidebilmek için de öndeki oyuncularımızın daha tempolu, hızlı oynaması gerekiyordu. Öne geçmemize rağmen bu yeterli olmadı.
Karşılaşmanın ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Karagümrük Teknik Direktörü Andrea Pirlo, amacımız üç puan almaktı, bir puan aldık dedi.
İyi bir takıma karşı iyi bir maç çıkarttık. Ee, İlk yarıda yakaladığımız şansları daha iyi değerlendirebilirdik ama sonrasında yine oyunda ikinci yarıda da iyi iyi, iyi şanslar yakaladık maçın içinde. Oyuncularıma verdikleri mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Onlar çok iyi bir mücadele sergilediler ve bir puan aldık.
Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında Alanyaspor, konuk ettiği Sivasspor'a üç sıfır mağlup oldu. Maç sonu düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay, İnşallah daha iyi duruma geleceğiz yorumunda bulundu.
Bizim hakikaten puan ve puanlara ihtiyacımız vardı. Yani gerçekten de bu maçta da e, bunları gerçekleştirmemiz lazımdı. Yani haftalardır oynuyoruz. Hep deplasmanda oynadık. Bir tane içeride kendi sahamız oynadık. Yani aradan sonra. İyi bir galibiyet aldık. Maçın başından sonuna kadar da oyun disiplinimizi bozmadan çok iyi bir şekilde, düzenli bir şekilde oynadık. Bir deplasmanda nasıl oynanması gerekiyorsa o şekilde oynadık ve güzel bir galibiyet aldık.
Tabii ki bu sadece bir maç. Önümüzde daha bir sürü maçlarımız var. İnşallah daha iyi bir duruma geleceğiz. Çünkü gelmemiz gerekiyor. Şu hem Mart ayında çok önemli maçımız var Avrupa'da. Hem de Türkiye Kupası da var. Onun için de ligde biraz ne kadar iyi olursak öbür grup kupalarda da daha iyi oluruz. Yani daha rahat oluruz. Ben takımı tebrik ediyorum gerçekten bugün maçın başından sonuna kadar güzel bir oyunla iyi bir galibiyet aldık.
Maç sonu düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Alanyaspor Teknik Direktörü Farioli, bugünkü mağlubiyetten derslerimizi alıp öz eleştiri yapmamız gerekecek ifadesini kullandı.
Evet, aslında bugün e, skor nasıl oynadığımızı çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bugün görünüşe bakılırsa oyuncularımız çok fazla sahaya bağlı değillerdi. Yani sahadan uzak bir haldelerdi. E, tabii bu skor aslında bizim biraz daha şapkamızı önümüze koyup çok net bir şekilde düşünmemize yardımcı olacaktır. En başta teknik ekip olarak, teknik sorumlu olarak ben, ardından oyuncular, kulüp, bizler bu şekilde e, bugünkü mağlubiyetten derslerimizi alıp e, önümüze bakmamız gerekiyor. Dediğim gibi çok net bir şekilde e, bir öz eleştiri yapmamız gerekecek bugün.
Galatasaray Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında saat yirmide Ümraniyespor'la karşılaşacak. Sarı Kırmızılılar bu maçın hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı. Galatasaray'da dinamik ısınmayla başlayan idman üç grup halinde beşe iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktör Okan Buruk yönetimindeki antrenman taktik çalışmayla sona erdi. Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında Trabzonspor, Alanyaspor'u konuk edecek. Bordo Mavililer evinde oynayacağı Antalyaspor maçı hazırlıklarını Teknik Direktör Abdullah Avcı yönetiminde dün saat on altıda yaptığı antrenmanla tamamladı.